Deprem nedeniyle okullar bir gün tatil edildi. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde meydana gelen 6.1 büyüklüğündeki deprem sonrası Balıkesir Valiliği eğitim ve kamu çalışanlarını kapsayan önemli bir karar aldı. Valilik tarafından yapılan yazılı açıklamada 28 Ekim 2025 Salı günü il genelinde eğitim öğretime bir gün süreyle ara verildiği duyuruldu. Kararın Bandırma dahil tüm ilçelerde geçerli olacağı belirtildi. Valilik açıklamasında şu ifadelere yer verildi. İlimiz Sındırgı ilçesinde 27 Ekim 2025 tarihinde meydana gelen deprem nedeniyle ilimiz genelinde 28 Ekim 2025 tarihinde bir gün süreyle eğitim veren tüm okullar tatil edilmiş olup, kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan hamile ve engelli personel idari izinli sayılacaktır. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah ülkemizi ve milletimizi tüm afetlerden korusun. Balıkesir Valiliği sosyal medya hesabı üzerinden tatili duyurdu.